Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MotunHan. Bugün sizlerle birlikte at RNG oynuyoruz. Abi Alman standart at varmış burada, onu alacağım. Ha, iki at alıyoruz. Bir de şunu alayım hadi. Öbürü hiç güzel gelmedi. Şimdi diyor ki atların için bir yemek al diyor. Yemek dükkanına git diyor. Hemen giderim. Çimen. Abi çimeni yerden bulurduk ya. Biz niye para veriyoruz çimene? Ekecek miyiz yani? O kadar mı kötü şeyimiz? Plot, arsa. Bu yerdekileri yiyin işte ya. Ben besleyeceğim bir de sizlere. Bura neymiş? Aha! Yeni bir at geliyor. Bir yıldız. Oğlum oyunun verdiği bile daha iyiydi lan. Tamam, bunu da besliyorum. Ha, Minecraft mantığı. İki atı besliyoruz. Feed the baby horse sleep timer. Nasıl besliyorum lan? Nereden besleyeceğim? Koy buraya. He. Level atladığında yıldızları artıyormuş. Bunu al diyor şimdi. Yarışa git diyor. Oğlum şurada 3 yıldızlar var. Niye bununla yarışıyoruz biz? Al. Yeni yarışın başlamasını bekle. Bekliyoruz abi. Abi milletin atı bu arada ışınlanıyor. Bizimkisi var ya. Yarı yolda bayılacak. Şurada nefesi bitecek bizim atın. Kesin bilgi. İyi yarışlar bari sürekli oluyormuş yani. İyi bir şey çıkartırsak. Aha bir de ben yarışıyorum ha. Hadi oğlum hadi. Bas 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 bas. Bizim at bitiş çizgisini bile göremiyor ya. Çok yavaşsın be oğlum. Yürüyerek daha hızlı giderdim. Neyse üçüncü olduk. 63 para verdi. Tam podyumdan attım. Aa, satacak mıyım bu atı şimdi? Satmak istiyorum. 9 para. Şimdi yeni bir at çıkartıyoruz meydana. Öbür atı sattık abi. Çok dandikti. Minecraft mantığı. Ha bu at, bu üç at. Oo. Mustang geldi. Yemek al diyor. Daha nadir atlar aç diyor. Şimdi bak. Biz bu iki atı veriyoruz ya. Bunların geniyle bu at çıkıyor ortaya. Bu at bebek bile değil. Bu at niye bu kadar güçlü ya? Neyse bu at bir dursun. Biz bir yemek alalım.
5 yıldız. Tamam, bunlarla 5 yıldız büyük ihtimalle 6 falan yediriliyordur. Ver direkt. Ama Mustang'i beslemek için şundan almamız lazım galiba. Bundan. Bir deneyeceğim ya, merak ettim. Şimdi bununla bunu besleyebiliyor muyum? Bu 5 yıldız yem ya, bence beslenmeyecek. Aynen. Abi şimdi ben bunu bununla yedireceğim. Sonra bunu da buna yedireceğim. Bunlar çiftleşecek ve ortaya daha iyi genli bir at çıkacak. Aynen böyle. Bak 3 yıldızdan 5 yıldız yaptık. Şimdi bunu besleyeceğiz, büyüyeceğiz. Abi tek de büyüdü zaten. Şimdi şu Mustang'i bir yarışlara koyalım abi. Bize para bassın. Uykusundan da uyandı. Ha, iyi. Uyuduğu için koyamıyorum. Neyse elimde dursun ya. Uyanacak zaten birazdan. Koy bakayım. Sonraki yarışta biraz para kazanacağız. Bir tane yemim kaldı valla. Bir tane yem de sana versem şununla yapar mısın? Yok, yapmıyor. Saymadı onu. Burada bir sandık varmış. Bu ne? Allah, sandığı alamadım. Bakalım bu at kaç gidecek? Bir yıldız at çok yavaştı. Bunun bir uçması lazım yani. Lan oğlum bir yıldız atla aynı hızla gidiyorsun lan. Ben de seni güçlü bir şey sanmıştım ha. Bir yarış alanını birazcık daha büyütebilirlermiş bu arada. Adamlar direkt bitiriyor zaten yarışı. Tam sürekli üçüncü oluyoruz herhalde. Anladığım kadarıyla. Sen orada dur o zaman şimdilik. Ha, sen biriyle çiftleşeceksin. Dur bakalım. O zaman ha, bu artık kendi yarışsın. Ben yarışmayacağım. Birazcık bir şunlardan alacağız stoğumuz yettiği kadar. Bir havuç daha alacağız. Buna çimen ver. Bu da tabii geri dönelim. O zaman seni önce bir şeyle yapalım ya. Sen miydin o? Aynen. Seni bir 5 yıldızlıyla çiftleştirelim bakalım. Bir de bunların statları varmış. B, C filan diye. Onlar da iyi ya da kötü geliyordur büyük ihtimalle. Aynı attan bir daha geldi. Okey. Mutasyonlar 25 kat para verir satarken. Tamam, mutasyonlu bir artık Kalerina Walker'ımız oldu. Abi. Ana kendimi izliyorum lan yarışırken. Ah be. Çok yavaş gidiyor hala. Tamam, şimdi bunu bir alalım. Bunu bir koy buraya. Bizim ondan sonraki en yüksek yıldızımız bu değil mi? Buna yemeğe veriyoruz abi. Sonra tekrardan en yüksek yıldızlı atımız neredesin? Yanlış ata vermeyelim. 20 yıldızlık yem veriyoruz. Çiftleştirelim bakalım ne geliyor.
Çok iyi. 15 yıldızlı bir at yaptık. Nerede acaba bu at? Bu arada bir de bir şey deneyeceğim. Mesela şimdi bunda mutasyon var ya. Bununla yaparsa diğerleri de mutasyonlu oluyor mu? Büyük ihtimalle öyle bir şey yoktur ama. Bakayım. Oluyor. Bu da yok lan, bu başka at. Ya bu büyüme süreci olduğunda gösteriyor herhalde ya. Aynen, büyüme süreci diyor. Mutasyonu göremiyoruz. O zaman mutasyonluyu satalım ya. Bakalım kaç para verecek. Gel bakayım be. Sana gökkuşağı at getirdim. Kaç lira? 312 TL mi? Al. Ben satarım. Ben yarışlardan o kadar kazanmıyorum oğlum. Şimdi 20 liralık elmalardan alıyorum. 15 katı besleyebilmek için bir sürü. Havuçlardan alıyorum. Bir de bir sürü çimen alıyorum. Yani onları da çiftleştirelim abi. Belki mutasyonlu atlar gelir falan, böyle kocaman bir atımız olur. Şimdi sen 5 yıldızsın. Seni geçtim. Sen 20 yıldızsın. Sen elma ye o zaman. Öbürü büyümüş mü ama? Öbürü büyümemiş ki. Tamam, buna bir elma verelim. Bakalım büyüyor mu direkt? Tek de büyüyor. Tamam. Ye bunu. Nerede bizim Mustang'imiz? Al kardeşim. Bana çok güçlü bir at yapın şimdi. Elmanın genetiği kullanıldı ya. Önce şeyi besleyecektik. Neyse, 30 yıldızlık bir at geldi. Ve altın. Seni bebekken ben yarıştırabiliyor muyum gidip hemen? Yok. Baby atlar yarışmıyor diyor. Abi o zaman Mustang de uyuyor. Sana 30 yıldızlık gen bulacağım. Bekle beni. Favori atımsın bundan sonra. Hem de altın yani. Şu Mustang'i şuraya koyalım. At tutmuyorsun diyor. Al. Git yarış sen orada. Şimdi 5 yıldızlıklardan bir tane var değil mi elimde? Al bakayım sen bir şunu. Daha böyle 5 yıldızlık güzel bir şeyim var mı? Yok. Git bununla çiftleş o zaman. Sen de al. Sen de şununla çiftleş bakayım. Hop. Bir mucize gelir mi? Gelmedi. Buradan bir mucize gelir mi? Gelmedi. Tamam. Bir tane daha 5 yıldızım olsa 5 yıldızın altındakileri sürekli satacağım böyle de yani. Gelmiyor, yapacak bir şey yok. Neyse bir şeyciye gidelim biz, bir yemekçiye. Yemekçi ya, at satma yerine değil.
30 yıldızlık at 50 dolarlık yiyormuş. Bir tane alacağız maalesef. Havucum var zaten. Şimdi sen benim kafamı karıştırma abi. Sizleri bir alalım. Zaten satacağız sizlere. 15'lik durabilir. 3, 3, 15. Küçük at nerede? Kaç dakikada büyüyorsun? Beklenir mi? Beklenmez ya. Direkt yediriyorum ben bunu. Oo, tekte de büyümüyor. Bir tane daha lazımmış. Merhaba yemekçi. Bir tane daha şundan versene sen bana bir. Tamam, seni alıyorum. Gel bakayım buraya be. Dur şurada. Şimdi sana bunu yedirdim. Sana da 25'lik var mı ya bizde? Yok değil mi? 20'lik var. Şu da 15'likti değil mi? Abi sen de bunu ye. Bize güzel bir 50 yıldızlık falan at çıksın. Bir tane daha 30'luk geldi. Tamam. Olabilir. Güzel. Bunun da büyütmesi var şimdi ya. Bu elimdekileri bir satmaya gideyim. Bakayım ne kadar para alıyor. 3 yıldızlık atlardan. How much? Starter mı? Al gitsin ya. Bunu da al. 0. Abi bunlar 0 gol ediyormuş starter atlar. Bir şunu da soracağım. Bu benim starterım olmuyor mu ama mantıken? Yani mantıken ben bu atla başlamadım abi. Bu atı çiftleştirerek yaptım. Yani 13 gol ediyormuş. Dursun ya. Durabilir abi, sıkıntı yok. Ha, bize yarışacak birileri lazım. Neredesin? 30'luk at. Gel buraya. Git yarış. Hatta ben yarışacağım. Yarış da yeni başlamış ha. Burada bir şey var. Enchant. Bir haritayı da keşfedelim bakalım. Abi at oyunu düşündüğümden daha böyle harbi at oyunuymuş yani. Ben sürekli at rolleyeceğiz sanmıştım. RNG deyince. Ha. Daily quest mi? Yarış yarış. Bence bu at bayağı hızlı olacak ya diğerlerinden. Hem altın. Yok. Ama gene hızlı ya öbürlerine göre.
Harbi diğerlerine göre hızlı yani. Ama hep üçüncü oluyoruz. Az para kasabiliyoruz yani. Sunucuya bir kişi daha geldi. İnşallah benden güçlü bir at çıkartmaz bir anda şansa bağlı. Bize şimdi bundan bayağı bir lazım ya. Abi kendi yarışsın artık. Ha, bundan lazım. Hadi çimenleri ver. Çimenlerle de çiftleştirme yapalım. At satalım abi. 5 dolar az 13 dolar kazanıyoruz çünkü. Bununla bunu çiftleştir. Sonra bununla aa, bunu çiftleştir. Böyle bir mucize gelsin. 5000'lik at çıksa böyle şundan. Ama şimdi bebeleri satabiliyoruz mu ya? Direkt bebekken. Direkt bebekken satabiliyorsak direkt bebekken sattıracağım. Speed'i kötü diyor atın diyor. Aa, aman aman yanlış atı satıyorduk lan, az kalsın. Koy şuraya. Şunu bir besleyelim abi. Büyüsün birazcık. Ama 30 saniye bekleriz. Öbürü nerede lan sizden? Şunu satalım ya. Hatta direkt tüm 3 yıldızlıkları satalım, bir kafamız karışmasın ya. Gel buraya. Seni de satacağım. Var mı başka? 5 yıldızlıklardan devam ederiz abi. Git bakayım be. Oo güzel. Bunu al bakayım. 12 gold okey. Bu arada büyümesi önemliymiş. Bebekken satınca boyutundan da para kazanıyoruz ya. Ucuz gitti yani. Sen ye bakayım. Sen ya, sizi sürekli çiftleştireceğim. Sizi bu çiftliğin şeyleri ilan ediyorum. Üretimcisi. 3 yıldızlı kat yapıyorlar ya. Bu büyümüş. Bunu bir alalım abi. Yarışa girmeden. Gel bir şurada dur. Sizi bir çiftleştireceğim. Yanlış yere geldik ya. Sürekli kafam karışıyor. Buradaki tüm stokları ver kardeşim bana. Plot'a gidelim. Şimdi neredesiniz? Sana bir tane yedirdim. Sana da bir tane yedirdim. Böyle bir 50 yıldızlık bir at yapın bana.
Ya bir tane daha 30 yıldızlık oldu. Şu 30 yıldızlığa bir bakalım mı kaç para ediyor? 50-50 veriyoruz. Kaç para kazanıyoruz acaba? 75. 25 gold için sürekli 50 gold harcanır mı? Harcanmaz bence. Şimdi bunları 5 yıldızlık yemekle çiftleştireceğim abi. Böyle de bir özellik varmış. Yemeklerden de yıldız alıyorlar ya. 15 yıldızlık da yaptık lan. Çok verdik. 10 yıldız. Tamam, güzel. Şu öbürleri de çiftleştirelim ya. Belki güzel bir şey gelir. 30, 20, 20, 30, 30'lukları bir daha çiftleştirebiliyor muyum? Çiftleştirebiliyorum. Çiftleşin abi. Gel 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 gel. Bir unicorn falan gelse. 25'lik geldi. Olmaz ki ama böyle. Böyle olmaz. Sen kaç yıldız? 30 yıldız. Bunu bir satalım. Kafamızı karıştırmasın. Çok fazla atım oldu. Ye bakayım. Al. Ha, şimdi birinizi yarışlara göndereceğim. Gel. Gir yarışlara. Para kazandır. Sen bu at çiftliğinin en iyi atısın. O zaman daha büyük bir yem alalım biz bunlara ya. Ya 30'luk atı kaçlık yemle çiftleştirsek? 50'lik yemle çiftleştirelim ya. Burada bir 10'luk artış oluyor. Bence bu iyi bir artış. 50'lik yemle güzel bir at bulabiliriz diye düşünüyorum. İkinci olduk. İyi, güzel. Bir tane mısır ver. Bir tanesini de at mı satsak? Sürekli böyle daha hızlı yapmak istiyorum bir şeyleri. At da satmasak mı ya? Zaten yarışlara katılıyoruz, tamam. 30'a 1 yıldız yarışıyoruz ha. O güçlü adamlar çıkmış, artık ikinci oluyoruz. Benim at biraz yavaş işliyor, fark ettiniz mi? Şu at benimkinden hızlı çıktı. Ya hızlı çıktı dediğim yani açılışı hızlı yaptı. Tamam. Şimdi sen bir gel. Sen altın genetiğin var senin. Sana 50'lik mısırı verdim. Sonra sana verdim. Bakalım ne geliyor.
Tamam. Kırklık Macar atı geldi. Bir de şunu satalım büyüyünce bak. Bu iyi para edebilir. Abi beşlikleri hadi son çiftleştirmelerini de yapayım da satalım beşlikleri ya. Çimenleri bir harcayayım da. Elimdeki tüm. Sonra satalım gitsin beşlikler ya. Beşlikler işimiz kalmadı artık. Kafamızı karıştırıyorlar. Aa, at gel buraya. At o Macar atı büyüyene kadar asırlar geçer. Sen bir şurada dur. Bakayım kaç para. Para ne ya, ne kadar büyüyor? Sen misin? Nerede abi Macar atı? Organizer. Ha, abi şöyle yapalım o zaman. Doğru diyor. Sizleri şuraya koyalım. Tamam mı? Bu 5 yıldızlıkları. Böyle bir mekan varmış. Doğru diyor bak. Atlarınızı diyor daha iyi organize etmek için buraya koyun diyor. Abi 10 yıldızlık at mesela girsin şurada dursun. Sonra var mı başka böyle 15 yıldızlık at? Gir dur şurada. 10 yıldızın yanına gir. 5 yıldızı gel bakayım sen be. Sen bir şuraya gir. Hatta siz bir şurada çiftleşiverin. Bana bir şeyler çıkartırsınız belki, bir mucize. Mucize arıyoruz hocam. Sen gel abi sen. Nereye gidiyorsun? Nereye nereye al. Ha bu 40'lıkmış ya, bunu 5'lik sandım ben. O 5'likse burada mı doğdu? Aynen burada doğuyor. Galiba. Oğlum burası çok karışmış lan. Sen büyüdüysen seni satacağım birazdan. O 10 paranın hesabını yapıyoruz şu an. Gel elime. Şunu al. Abi bu iş çok karmaşık. At işi çok karmaşıklaşmaya başladı beyler ya. Dünyanın en sıkıcı videosu yani. Hiç düşündüğüm gibi bir oyun değilmiş. Aa, sen misin? Yok, sen değilsin. Seni istiyorum, gel. Aynen. Siz de şurada durun. Al yetişim ya. Büyümek için. Son bir at çiftleştirelim şurada da. Sonra hepinizi satacağım beyler. Elmam bir artık bitti benim. Amerikan boyası. Tamam abi şimdi o büyüyecek, bu büyüyecek. Siz bir gelin. Sizden kurtulacağım artık.
Şöyle olsun envanter de yer kafamız iyice karışmasın bari zaten. Oyun çok kafa karıştırıcı. Uyan. Seni sattım. Seni de sattım. Bu da büyüyecek. Bunu da satacağım. Bunu da satacağım. Sonra 5 yıldızlık atların hepsinden kurtul. Artık birinci oluruz lan. 30 yıldızlık atla birinci oldum. Nasıl başardım acaba? Ha yo, yarış başlıyormuş ya. Birinci oldum sandım ben de. Tamam şimdi elimdeki tüm atları sat bakayım kaç para kazanacağım. Püh. Berbat. Ben gerçekten berbat. Şimdi 225 paralık bir yem alalım. Bu yarış bitsin bir tane daha alalım. Böyle adam akıllı böyle yıldızlı bir at çıkartalım buradan ya. Ama öbür atı da büyütmemiz lazım şimdi. Kaçtı onun yıldızı, 40 mıydı? Onu da besleriz birazdan ya. Bakayım bir. Seni bir satalım ya biz. Gel. Bakalım kaç para edeceksin. How much? 2K ediyor baksana abi. Sat gitsin ya. 25 katını abiyim ben. Tamam. Şimdi birazcık yem ver bana. Dur ama şeye bakayım bir kaç yıldız. Tamam, 40 yıldız. Bana 40 yıldızlık yem versene beslemek için. İki tane. Tamam. Şimdi bunu bir uyandıralım abi. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Ye bunları. Sonra en iyi atımı 30'luk muydu? 35'lik falan bir şey yok mu ya bizde? Yok. En iyisi 30'luk. Yarışa giden. Yarışa giden de çiftleştirelim çünkü altın gene veriyor. Belki belli bir şansla altın falan yapıyordur atı. Oba! Server bu arada çok baba pro adamlarla dolmuş, artık para kazanamayacağım. Aynen. 25 gold basıyor. Dur dur bekleyin şimdi bak bir at yapıyorum. İnanılmaz bir şey çıkıyor ortaya bak izleyin. En az 100 yıldız. Misaki Uma 70 yıldızlık efsanevi at. Aslında mor yanda epik olması gerekiyor mantıken ama. Abi o zaman şu arkadakileri satalım mı ya? Gerçi elimde 15'lik elma var. Bir dakika. Şurada 15'lik var mı? 30, 40, 20, 30, 15'lik yokmuş. Siz ikiniz bir çiftleşin bakayım. Bana bir at yapın ya.
Yap bakayım, at yap. Ama 10 yıldızlık at. Bunu satarız abi. Dursun orada. Elimde bir elma kaldı. 15'li 20'liyi çiftleştireyim bari ya. Bir ayağa kalksın bunlar şimdi. Buradan 20'lik Mustang'i ver. Benim ilk gözde atlarımdan birisin sen ha. Değerini bil. Sana şunu yedirek. Aslında 30'lukla 15'li de yapabilirdik. Birazcık mantık hatası oldu burada. Ne geliyor? 35'lik at. Bu arada 35'lik at iyi de 70'e 40'lık var galiba şu an. Çok da iyi değil. Şimdi bu 10'luk bunu satacağız artık. Gel bakayım, bunu bir al bakayım benden. Kaç gold verdi? 23 gold. Yani. Abi hiç değmiyor ya. Vallahi hiç değmiyor. Bize 70'lik yem lazım. Bize biraz domates ver. Atı büyütelim abi. Dur lan. Az kalsın yanlış ata gidiyordu. Tamam, 2 tane 7 büyüdü. O zaman dur, bu elimde dursun. Böyle size kaç yıldızlık alsak ya yeme. Ya şurada 25'lik fark var, 350 gold. Kasarız ya. Birazcık yarışsın bu. 700 gold kasarız. Git yarış bakayım. Hep sonuncu olacağız ama ya. Bunlar çok hızlı abi. Bakayım atına 500 yıldız. OP OP basmış bir de. Bayağı güçlü bir at koymuş adam ya. Birinde Rainbow ateşlenen bir at var. Ama benimkinden bile kötü. Neyse üçüncü olursam. Üçüncü olursak kasılır bu arada. Oha, 165 gold verdi. Tamam, süreye bakıyormuş ya. Tamam. O zaman yemeği alırız. Ya şimdi 300 basmışız zaten. Bir tur daha yarışsa 200'lüklerle besliyoruz. Ama burada çok büyük artış var. Tamam, bir tur daha yarışsın ya. Bir tur daha yarıştıralım. Son bir at daha yapalım abi. Videoyu bitirelim. Yani eğer devamını isterseniz bu at oyununun böyle daha da ileriye gideriz. Video çok uzun olacak çünkü ben videoları kesmiyorum. Harbi aşırı uzun olacak. O yüzden videoyu keseriz yani. Hemen bir yemekciye gidelim. Öncekinden nasıl daha kötü yapabilir ya? Çabuk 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 çıkar şunu, çıkar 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 çıkar. Tamam şimdi hangisiyle çiftleştireceğiz bunu? Şununla. Değil mi? Aynen öyle. Ye bakayım bunu. Ye bakayım.
Şöyle bir 200'lük at verse. 95 mi? Ya o kadar yeme gerçekten 90 ama 40'lıkla yaptık ya. Neyse arkadaşlar. Şu an en iyi atımız bu. Gel bakayım. Bu da bayağı güzel görünüyor ha. Simsiyah. Bunu arkada bir yerde şurada büyüsün bu. Bir de şu atların hepsini satalım abi. Madem videoyu kapatıyoruz. Gel lan buraya. O daha büyümemiş zaten. Yani çok da para vermediler gördüğünüz gibi. Şunu satsak bu arada kaç para veriyor? Şunun da bir fiyatını öğrenelim. 1200 seni satmam yani. Sen babasın bizim için. Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer at oyunun devamını isterseniz bir iki video daha çekerim. Yoruma devam yazın yani. Valla buraya kadar izleyen var mıdır bilmiyorum. Dünyanın en sıkıcı oyununu oynadık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hype butonlarına da basmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.